Arkadaşlar hepinize merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte traktörümüzle tarla süreceğiz. Nasip olursa. Traktörümüzü siz ne olarak biliyorsunuz bilmiyorum ama bizde saban olarak biliniyor. Üçlü saban koşacağız, takacağız. Tarlamıza gideceğiz. Mazotumuzu, suyumuzu dolduracağız. Ondan sonra tarlamıza ya Allah bismillah deyip tarlamızı sürmeye başlayacağız. Malum biliyorsunuz korona var. Maske takıyoruz. Maske yasağımız da var. Umarım iyisinizdir. Hepinize buradan duyuralım. Sokağa çıkarken maskenizi takmadan çıkmayın. Tüm önlemlere dikkat edin. Tüm önlemlerinizi alın. Maskenizi takın. Dezenfekte işlemlerinizi tamamen uygulayın. Ondan sonra dışarıya çıkabilirsiniz. Mümkün oldukça çıkmamaya çalışın ama tabii işi olan arkadaşlar var. Büyüklerimiz var. Yapabileceğimiz bir husus yok bu konuda. Dilerseniz arkadaşlar şöyle traktörümüzün yanına geçelim. Traktörümüzü bir kontrol edelim. Arkadaşlar traktörümüz şu şekilde. Görüyorsunuz küçük bir Dexta. Fordson Dexta. Şöyle bir açalım traktörümüzü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Biraz sonra zaten detaylı olarak göstereceğim. Şimdi ya Allah bismillah deyip şöyle maskemi açayım, sesim kısılmasın. Besmelemizi çekip traktörümüzün marşına bir artık dokanalım. Evet arkadaşlar traktörümüz çalıştı. Şöyle bir gaz verelim isterseniz. Çok da gazlamadan.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar birazcık rolantide çalışsın. Bakalım traktörümüzü şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Küçük kibar bir traktör. Gayet normal. Tarlanızda her işinizi yapabileceğiniz bir traktör arkadaşlar. Gücü performansı gayet güzel. Biz memnunuz. Kullanıyoruz. Kullanışlı. Her yere girip çıkabiliyorsunuz. Kibar. Mini boy. Yani nasıl söyleyeyim, bu oyuncak traktörler vardır. Oyuncak traktörler gibi yani güzel, her yere gidebileceğiniz, her <clears throat> alanda iş yapabileceğiniz, kibar, az yakıtlı, yani gayet de yakıt tasarrufu mevcut traktörde. Yani ortalama şöyle bir şey söyleyeyim. 5 litrelik motorinle, yani dizel yakıtla, 5 litre mazotla sabahtan akşama kadar bütün işinizi görüyor arkadaşlar açıkçası. Çünkü biz kullandığımız için size bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Çekiminde, yolda gidişinde herhangi bir arızası veyahut da ne bileyim bir hız yaparken mesela bastığınızda, tabi bu traktör normal, yani çok hızlı gitmiyor ama hız yaptığınızda falan herhangi bir yolda gezeleme durumudur, o sudur vesairedir yok. Çünkü bütün bakımları zamanında yapılıyor arkadaşlar. Yani traktörümüz şu an çalışıyor. Dilerseniz yolda gidişini de çekeyim. Şimdi bir binelim. Sabanımızı koşmaya gidelim. Videonun devamında görüşürüz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, gayet de güzel. Biraz şöyle gaza dokunalım isterseniz. Gayet kullanışlı, kibar, küçük. Performansı yerinde bir traktör arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle dilerseniz bir düdüğümüze basalım. Gördünüz. Şöyle gösterelim. Dilerseniz burada sonlandıralım.
Arkadaşlar birazcık yolculukta çekeyim dedim size. Şöyle köyümüzü görün. Evet arkadaşlar, köyümüz bu şekilde. Yani hepinizin de bileceği, göreceği ve gördüğü üzere. Klasik köy hayatı, köy yaşantısı. Bu şekilde. Şöyle. Tabii yolumuzun kenarları biraz otoban. Burası biraz sıkıntılı. Şöyle biraz yükselelim arkadaşlar bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir köy havası. Sizinle beraber yolculuk yapıyorum. İlerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde size tarla sürerken video da çekip atacağım. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Şimdi burada kapatalım. İlerleyen Traktörümüzle bugünlük işimiz bitti. Traktörümüzü güzelce yıkadık. Şimdi traktörümüzü parkına götürüyoruz. Yavaş yavaş yolda sürüyoruz. Verelim aragazı. Yakalım motoru. Dilerseniz garajda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. Çekimimizi yapabildiğimiz kadar elimizden geldiğince tamamladık. Videomuzu tamamladık. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Traktörümüzü yıkadık. Garajına kattık. Biraz dedik rolantide çalışsın birkaç dakika. Ondan sonra traktörümüzü stop edeceğiz. Videomuzu sonlandıracağız. Tekrar görüşmek üzere deyip videomuzu kapatıp birkaç gün içerisinde de editlemeyi bitirip YouTube'a yükleyeceğiz nasip olursa. Evet arkadaşlar, dediğim gibi isterseniz traktörümüzü bir stop edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biraz sessizlik oldu. Gayet de güzel ve hoş oldu. Anahtarımızı yerine koyduk. Şöyle koltuk kılıflarımızı alalım. Yerine koyalım. Evet arkadaşlar. Bugünümüzü hayırlısıyla, kazasız belasız Rabbimin izniyle tamamladık. Videomuz güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugün böyle bir video çekelim dedik. Dexta ile bir gün geçirelim dedik. Mavi Şimşek'le. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. O zaman kapanışı yapalım. YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, videolarımı beğenmeyi, Videolarımın altına yorum atmanızı istiyorum. Rica ediyorum. Kanalıma abone olunuz. Videolarımı beğeniniz. Yorumlarınızı esirgemeyiniz. Hepinize hayırlı hafta sonları, hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Tekrardan unutmadan koronavirüsle mücadelede tedbirlerimizi elden bırakmayalım. Maskelerimizi takalım. Maskesiz dışarıya çıkmayalım. Hepinize iyi izlemeler dilerim. Yorumları, beğenileri, aboneleri arttıralım. Teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Daima mutlu, huzurlu, sağlıklı ve sıhhatli olun inşallah. Görüşmek üzere diyelim. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.